Caminin bütün montaj aşaması tamamlandı. Temizlik aşamasına geçtik. Küçük montajlarımız kaldı yine. 11 Temmuz Cuma günü, Cuma namazında inşallah camimizin açılışı gerçekleşecek. İbadet olan kısmının tamamı halkımızın hizmetine açılacak. Yine külliye yapısında devam eden işlerimiz olacak ama genel hatlarıyla camimiz kubbe yüksekliği olarak Türkiye'de nadir eserlerden bir tanesi. Doğu Karadeniz'in en büyük camii. Kapalı alanda 7700 kişilik bir ibadet alanı var. Açık alanlarıyla birlikte 14-15 bin kişinin aynı anda ibadet edebileceği bölgede muhteşem bir destinasyon oluşturacak bir yapı. Külliye yapısı olarak da daha sonraki aşamalarda açılacak olan kısımları sosyal donatı olarak halkımıza ciddi oranda hem destek hem hizmet verecek. Devam ediyor. Yani ibadet alanımızı biz halkımızın hizmetine açacağız ama geri kalan kısımdaki atölyelerimiz, planladığımız atölyelerimizin çalışmaları önümüzdeki dönemde devam edecek yine. İbadet kısmından ayrı olarak devam edecek. Osmanlı ve Selçuklu motiflerinin bir birleşimi şeklinde yapılmış cami. Kubbe yüksekliği, genişliği, açık revak alanı, avlularıyla birlikte bölgedeki camilerden farklı halkın böyle sosyal olarak da kullanabileceği büyük bir yapı oldu. Bizim halı sereceğimiz bütün yerler tamamlandı. Halı ile alakalı problemimiz yok. Şu an temizliğimiz yapılıyor. İşte ayakkabılıklarla alakalı ufak tefek, yani camiye hizmet edecek tefrişatlarla alakalı ufak tefek işlerimiz var. Onları da 11 Temmuz'a kadar tamamlamış olacağız. Temizliğimiz tamamlanmış olacak. 11 Temmuz Cuma günü burada tertemiz şekilde namaz kılacağız. Cuma namazını kılacağız. Şu an bile hem yerli hem yabancı turistler içeri almakta zorlanıyoruz, ifade edemiyoruz kendimizi. Çok fazla Ziyaretçimiz var şu an bile. Bu da etrafındaki bazı şantiye giriş alanlarının kapalı olmasına rağmen açıldığı zaman çok daha fazla destinasyon olacak. Girenler bölgede böyle bir kubbe yüksekliği görmedikleri için ilk giren böyle dışarıdan görünümüne göre şaşırıyor. Hani dışarıdan görünen mimarinden daha büyük bir ölçekte içerisi insanları şaşırtıyor. Beklentinin üzerinde bir iç hacimimiz var. Eski Çevre Şehircilik Bakanımız Erdoğan Bayraktar'ın destek ve katkılarıyla şu an Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Metin Genç Beyefendi destek ve katkılarıyla dışarısının yapımı devam ediyor. Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu'nun zamanında başlayan Murat Zorluoğlu'yla birlikte devam eden süreç inşallah bu dönemde nihayete erecek.